Bütün bu süreç nasıl başladı? yirmi sekiz Mayıs'ta iki bin yirmi dörtte Devlet Bahçeli bir açıklama yaptı ve dedi ki önümüzdeki günlerde çok şey değişecek, her şey değişecek, İnşallah Türkiye değişmez. Bu cümleyi kullandığı zaman hiç kimse buna bir anlam veremedi. Ama şimdi geldiğimiz noktadan bakınca anlıyoruz ki M H P Genel Başkanı'na birileri tarafından bir proje anlatılmış. Denmiş ki bu projeyi uygulayacağız ve siz de bu projeyi gündeme taşıyan kişi olacaksınız. Proje uygulandığı zaman o kadar korkutucu neticeler doğuracak ki Bahçeli dışarıya çıkınca bir açıklama yapıyor ve diyor ki her şey değişecek, İnşallah Türkiye değişmez. İşte karşı karşıya olduğumuz proje Türkiye'yi parçalayacak bir proje. Bu Bahçeli'nin inşallah demesiyle olacak şey değil.